Başkaları için ömür sürmeye değmez. İnanın ki değmez. İnsanoğlunun ekserisi, bende kal abi, İnsanoğlunun ekserisi manevi terbiye almamıştır. Manevi terbiye almayanların şöyle bir özelliği vardır. Kıymetli dostlar, siz biliyorsunuz. Olmayınca üzülürler. Mesela, aa Fatih para kaybetmiş, iflas etmiş. Vah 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 vah. Çok yazık ya. Oldu, altı ay sonra düzelttim. Evimi aldım, arabamı aldım. Vay! Ne zaman aldı ya bunu? Görüyor musun namussuz? Olmayınca acırlar, olunca kıskanırlar. İnsanları memnun edemezsin. Allah öyle mi? Allah öyle mi? Allah Teala'ya günahımdan tövbe ettim dediğin zaman bile seni seviyor be. Affetmeyi bırak, seviyor, seviyor. Tövbe edenleri sevdiğini söylüyor. Yuhibbut tevvâbîn. Söze bak, söze. Tövbe edenin tövbesini kabul ederim. Değil abi, o kadar değil. Tövbe edeni severim diyor, severim. Ödül veririm yani tövbe ettiğine. Var mı böyle bir şey ya? Arkadaşlar, bunları zannetmeyin ki sizin için konuşuyorum ya. Bir hoca istediği kadar alsın, anlatsın, istiğfarı konuşsun, kelime manasını çıkar, estağfiru, yestağfiru, müstağfir. O kelime tahlili. Allah katında biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Arapçasını biliyorum, mealini biliyorum. Sen onun Arapça mealini biliyorsun. Sana soruyorum, hey millet, hepinize soruyorum. Elhamdülillah'ın Allah katındaki değeri nedir? Söylesene bana bakayım. Söylesene. Bilemezsin. Allah katında bir değeri var.